Merhabalar SporSmaç TV izleyenleri. Şimdi yanımda Açı Spor Kulübü'nden antrenörümüz Emre Can Öner var. Merhabalar Emre Koç, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Emre Koç, şimdi sizden Açı Spor Kulübü hakkında biraz bilgi almak istiyoruz. Özellikle Açı Spor Kulübü'nün basketbolcu yetiştirirken felsefesi nasıl, anlayışı nasıl? Birazcık bize bahsedebilir misiniz?
Tabii şöyle, aslında Açı Spor Kulübü bizim okulumuza bağlı, bizim Açı okullarına bağlıyız ama ayrı bir kulüp olarak 2011'de kurulduk. O dönemden beri aslında ilk önce öğrencilere, yani okulumuzdaki öğrencileri kulübümüze aldık. Daha sonra dışarıdan da öğrenci alıyoruz. Her spor kulübü ilk önceliğimiz düzgün, karakterli sporcular yetiştirmek. Daha sonra tabii ki de sporda da başarılı olmak istiyoruz. Böyle.
Teşekkür ederiz. Peki birazcık da maçlara hazırlık sürecinizi öğrenebilir miyiz? Antrenmanlarınız nasıl oluyor? Yoğun oluyor mu? Çocukları nasıl hazırlıyorsunuz? Şimdi başlayacak olan maçınızda da U10 takımı, küçük çocuklar başlayacak. Bu süreçler nasıl oluyor? Biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii haftada 4 gün antrenman yapıyoruz biz. Çocukları direkt okul çıkışları alıyoruz. Etüt yaptırıyoruz, sonra antrenmana sokuyoruz. Dediğim gibi 2 gün hafta içi, 2 gün hafta sonu antrenman yapıyoruz. 1,5 saat antrenman yapıyoruz. Devre aralarında 2 saat çıkıyor. Bu 1 saati fitness, 1 saat top antrenman olarak. Her şeyi çalışıyoruz. Ball handling, savunma, defense, fitness. Dediğim gibi çocukları önce sevmeyi aşılıyoruz biz sporu, daha sonra başarı istiyoruz.
Yeni spora, basketbola başlayacak olan çocuklarımıza ve bu çocuklarımızın ailelerine bir öneriniz var mı?
Ya bence yapılabilecek en iyi spor. Yani hem fiziksel gelişim açısından hem psikolojik gelişim açısından basketbol çocukların gelişimine çok büyük etki ediyor olumlu anlamda. Çocuklar öncelikle sahada tek başına nasıl davranacaklarını öğreniyorlar. Bu karakter gelişiminde de güzel bir şey. O yüzden mutlaka mutlaka tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de SporSmaç TV olarak başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür.